Türkiye'nin olması için gayret eden gençler olarak 14 Mayıs'ta da gerekeni yapacağınıza inanıyorum. Gençlere selam olsun. İstanbul'un geleceğine, Türkiye'nin geleceğine, Pendik'in geleceğine selam olsun. Hepinizi selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum, afiyet olsun diyorum. Hakikaten insan hayatında her zaman önemli noktalar ve önemli anlar vardır. Bizlerin vazifesi ve görevi Türkiye'yi sizin bulacağınız, sizin yaşayacağınız, sizin efendim gerekli görevlerde, yerlerde sorumluluğu alacağınız dönemlere hazır bir hale getirmek, rekabet edebilir bir ülke yapabilmektir. Elhamdülillah Cumhurbaşkanımızın liderliğinde keşke Türkiye'de de böyle bir çalışma olsa, keşke İstanbul'da da böyle bir eser olsa, keşke Pendik'te de böyle güzel bir hizmet olsa dediğimiz akla gelen ne varsa yaptık. El uçak uçurur, biz bakardık. Şimdi siz gençler kendi uçağını, kendi siyasını kendisi yapıyor. Başkası metrolara, havaalanları, ulaşım altyapısını konuşur. Bizler seyrederdik. Bugün bunu hep beraber kullanıyoruz. Ama bunlar neden? Türkiye'yi gelecekte dünyanın ilk üç ülkesi arasına sokacak. Siz değerli genç kardeşlerimin rekabet edecek dünyada evet Türkiye'de var, biz de varız, Türkiye'nin gençleri de var, Türk gençleri de var demeniz için tüm gecemizi gündüzümüze katarak çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. Bu hizmet kervanının, bu yolculuğun, bu adımların atılması ve durdurulmaması en büyük gayretimiz olarak sürecek kıymetli kardeşlerim. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Bu memlekette burada X, Y, Z değil, Teknofest gençleri.